Bunlar da kızarmış elmalar. İşte görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Bir tane alalım. Elmalar Sivas elması. Tamamen organik. Bir tane göz hakkı aldık. Zaten ağaçta da toplasan bir tane var gibiydi.
Yöremizin doğal, buna Malatya armudu diyoruz. Sevgili canlar, tadı çok güzel. Bundan ancak bir tane yiyebiliyorsun. İkinci yiyemezsin. O kadar tatlı ki.
Bu elma
O elma da doğal. Evet, bu da çok güzel. Hatta şuralara bakarsan böcekler bile buraya gelmiş yemiş. Niye? Doğal olduğu için. Yani böceklerin yiyebildiği meyve mutlaka doğaldır. Tabi burayı da ben yedim birazcık. <laughs> Bu da kuşburnu diyoruz buna. Doğal olarak bizim oralarda her tarafta yetişir ama burası doğal. Çok güzel. Bu limondan aşağı yukarı 3 kat daha C vitaminine haiz. C vitamini bunda mevcut. Çayla da içiliyor. Kaynatıp haşlayıp da onu da ayrı reçelini de yapabiliyorlar. Bu çok güzel. Ben şimdi bunu çayla ilgili aldım. İnşallah bizim akrabalarımız bize gönderecek bunu yıl içerisinde. Sevgili canlar, bu da karamuk diyoruz biz buna. Bunun da aynı zamanda hoşafı yapılıyor. Böyle ayrıca tek tek de yenebiliyor. Böyle alınıyor. Çok güzel. Meyve tadında. Bunun hoşafı da yapılıyor. Çok faydalı, doğal bu. Bizim civarlarda, her tarafta, yol kenarlarında, dağlarda, her tarafta yetişir bu. Yani bizim yörenin insanlar da bunu toplar. Tabii kışın bunu biriktirirler tabii bir yerde. Bunun hoşafını da yaparlar veya böyle canlı canlı da yenebilir. Çok güzel çünkü. Çok güzel. Bir tane yiyorum ben. Tadı da çok güzel. Sevgili canlar, şimdi Şarkışla yolundan giderken bir alıç gördük. Sizler için alıç toplayacağız. Yöresel bir alıcımız. Evet, yöremizin doğal alıcı. Bu her yerde yetişir bizim yöremizde. Çok güzel bir faydalı bir meyve diyelim artık. Dağ alıcımız bunlar. Doktorların tavsiyesine göre tansiyona, şekere çok iyi geldiğini söylüyorlar. Tabii bunların çeşitli muamelerini yapıyor bizim bu yöremiz insanları. Ben de bu arada toplamaya devam ediyorum. Sizler için çok güzel. Yani tam olgunlaşma zamanı tabii ki 9. ayın bitmek üzere. Bugün 26-27'si.
Ben de böyle topluyorum. Şöyle size de bir canlı göstereyim. O kadar güzel ki. Doğal. Şunun güzelliğine bak sevgili seyircilerimiz, izleyicilerimiz. Bizi izlemeye devam edin.